Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmet Bahadır Altınel, Erzincan'da görev yapmaktayım. İDDEF gönüllüsüyüm. İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu ile beraber yaklaşık on beş senedir yurt dışı hizmetleri, özellikle kurban hizmetinde bulunmuş oluyorum. Şuna inanıyorum ki çıkmış olduğumuz bu yolda özellikle kurban hizmeti bir gönüllülük esasına dayanıyor. Gerçekten Afrika ve diğer yerlerdeki bu hizmetler meşakkatli olabiliyor. Zamanın, günün, yerin, saatin meşakkati değişik değişik olabiliyor. Etiyopya'da bir yere gitmiştik. Osmanlı askerlerinin mezarları var burada dedi. Ecdadımız gitmiş oralara. Bu bizi tabii gururlandırdı. Onları ziyaret ettik. Sonra bir köye gittik. Kurban ibadetlerimizi yapıyoruz. O köyde görevli olan bir imam kardeşimiz bize şunu anlattı ki bizim atalarımız üç yüz dört yüz sene evvel buraya, Etiyopya'ya Ahmet Osmani isimli bir kişinin, tüccarın, bir esnafın geldiğini söylediler. Bu tüccardır, hoca değildir ama İslamiyet'i öyle yaşadı ki biz buradaki bütün kariye olarak, bütün ahali olarak hep İslam'a girdik. Hala o kariyenin, o köyün, efendim o kasabanın ismi Kefana. Arapçada Kefana bize yetti demektir. Yani İslam'ı öyle yaşadı ki hepimizi İslam'a soktu. Hepimizi İslam'a girdirdi, yetti. Hala o köyün ismi şu anda Kefane olarak devam ediyor. İnsanı tabii bunlar çok mutlu ediyor. Orada görmüş olduğu bir takım sıkıntılar azalmış oluyor. Yine Etiyopya'da, Habeşistan'da o zamanın en büyük alimi İmam-ı Zeyni Hazretlerini ziyaret etmiştik. Kendisi yaşlıydı, hayattaydı. Evine gittik. Çok taaccüp ettim. Onun etkisinden hala yani yıllar da geçse şu anda vefat etti. Mevlam şefaatlerine nail eylesin. Büyük bir alim, büyük bir Allah dostu. Bir mahalleye götürdüler bizi. O mahalle tamamen sacdan yapılmış. Ucu bucağı görülmüyor böyle. Kapısı saç, pencere zaten öyle bir şey yok. Kapıda girerken bir çocuk bardakları yıkıyordu. İçeri girdik, ziyaret ettik. Kitapları var kendisinin. Zaten hastaydı o zaman. Sonra o olan bardaklarla bize süt ikram etti. Onu da elhamdülillah içtik yani o şekilde şifa oldu bize. Koca bir alimin yaşadığı bir perdesi, bir odası var. Yaşadığı yer insanı gerçekten çok etkiledi yani. Allah için o yoklukta dinlerini, imanlarını kaybetmemişler, yaşamaya gayret ediyorlar. Yani kısa ve öz olarak diyeceğim, bu işe sebep olanlar, vesile olanlar, sahada çalışanlar, Allah hepsinden razı olsun. Kıymetli müminler, sahada olmazsak sahada illa birileri olacaktır. İnsanların ahiretini de dünyasını da düşünmekle beraber ahiretini de düşünmemiz lazımdır ki insanların ahiretini düşünmek insana veren bir zaten değerdir. İnsana değer veren Dernekler Federasyonu'nun ismi de zaten insana değer veren, insanlığa değer veriyor. İnsanların ahiretini düşünmeye çalışıyor, gayret ediyor elinden geldiği kadar. İDDEF'e Bağışta bulunan kişilerle beraber olmuş oluyor. Yani bu işte hepimiz ortağız. Biz belki bu fedakarlığı sahada yapmış oluyoruz ama Türkiye'deki kardeşlerimizin gönülleriyle, kalpleriyle beraber oradayız. Bize bir kurban emanet edildiği vakit o kurbanın nasıl kendimizin kurbanını en iyi şekilde kesmek için gayret ediyorsak o kardeşlerimizin de kurbanını en iyi şekilde, en iyi ortamlarda kesmek için gayret ediyoruz. Bunu yani elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Şartlara, durumlara göre. Allahu Teala Hazretleri bu hususta yardım eden kardeşlerimize, bütün insanlığa yardım eylesin inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.